Merhaba. Renk körlüğünün ne kadar yaygın olduğunu, e, hatta belki de Vincent Van Gogh ya da Bill Clinton gibi ünlülerin de renk körü olduğunu duymuş muydunuz?
Evet, oldukça ilginç bir konu aslında.
Kesinlikle. Bu sohbetimizde bize gelen kaynaklar ışığında renk körlüğü konusuna biraz daha yakından bakacağız. Nedir, e, neden olur, nasıl anlaşılır?
Ve tabii renkleri farklı algılayanlar için neler yapılabilir, bunlara değineceğiz.
Harika. O zaman başlayalım.
Temelde olay gözümüzün retina tabakasındaki e, koni dediğimiz hücrelerde bitiyor.
Koni hücreleri, evet.
Üç tipi var bunların: kırmızı, yeşil ve mavi ışığa duyarlı olanlar. Sağlıklı bir gözde bu üçü beraber çalışıp bize bütün renkleri algılatıyor.
Bir uyum içinde yani.
Aynen, renk körlüğünde ise bu konilerden biri veya birkaçı ya eksik ya da şey tam randımanlı çalışmıyor. Bu da renk algısını değiştiriyor tabii.
Anladım. Peki en sık rastlanan tipi hangisi? Kaynaklarda öne çıkan bir bilgi var mıydı bu konuda?
Var evet, en yaygın görülen kırmızı-yeşil renk körlüğü. Kaynaklar da bunu doğruluyor.
Yani kırmızı ve yeşil tonları karışıyor.
Aynen öyle, ayırt etmekte zorlanıyorlar. E, Daha nadir mavi-sarı renk körlüğü var. Bir de çok çok nadir, hani dünyanın tamamen siyah beyaz göründüğü tam renk körlüğü var. Akromatopsi deniyor.
Vay canına. Peki neden oluyor bu durum? Yani tamamen genetik mi yoksa başka sebepleri de var mı?
Genellikle genetik, özellikle X kromozomuna bağlı çekinik genlerle aktarılıyor. Bu yüzden de erkeklerde kadınlara göre e, çok daha fazla görülüyor.
Hmm, yani anneden erkek çocuğa geçme olasılığı daha yüksek oluyor.
Evet, eğer anne taşıyıcıysa yüzde elli ihtimal var. Ama tabii genetik tek sebep değil. Mesela glokom, yani göz tansiyonu, sarı nokta hastalığı, diyabetin göze yaptığı etki. Hatta bazı sinir sistemi hastalıkları veya kullanılan bazı ilaçlar da sonradan renk algısını bozup renk körlüğüne yol açabiliyor. Kaynaklarda bunlar da geçiyordu.
İlginç gerçekten. Ee, peki kişi kendisinde bu durumun olduğunu nasıl anlıyor? Yani renk algısı çok öznel bir şey sonuçta. Çocuklarda falan fark etmesi zor olsa gerek.
Kesinlikle zor. Kişi hayatı boyunca öyle gördüğü için bir farklılık olduğunu anlamayabilir. Teşhiste en bilinen yöntemlerden biri hani şu İshihara testi.
Ha evet, o renkli noktaların içinde saklı rakamları bulma testi.
Aynen o. Renk körü olanlar o rakamları ya göremiyor ya da yanlış görüyor. Ehliyet alırken falan da kullanılıyor bu test.
Evet, hatırlıyorum.
Daha hassas, e, kesin tanı için anomaloskop gibi daha detaylı testler de var. Bunlar laboratuvar ortamında yapılıyor ve renk görme kusurunun kipini, derecesini belirlemede altın standart kabul ediliyor.
Peki teşhis kondu diyelim, bir tedavisi var mı? Ya da en azından hayatı kolaylaştıracak bir şeyler.
Genetik renk körlüğünün şu an için kesin bir tedavisi yok maalesef. Ama yardımcı teknolojiler geliştiriliyor.
Ne gibi mesela?
Örneğin e, Chromagen gibi özel filtreli kontak lensler veya gözlükler var. Kaynaklarda da bahsediliyordu.
Evet.
Bunların mantığı göze giren ışığın renk dengesini biraz değiştirip bazı renklerin daha belirgin, daha ayırt edilebilir olmasını sağlamak.
Kulağa mantıklı geliyor. Peki işe yarıyor mu gerçekten? Bize gelen materyallerde bununla ilgili bir çalışma vardı sanki, değil mi? Uludağ Üniversitesi'nden.
Evet evet çok ilginç bir çalışma o. Tam da bu kromajen lensleri kullanan renk körü bireylerle yapılmış bir tez çalışması.
Sonuçlar ne yönde?
Sonuçlar biraz kafa karıştırıcı aslında. Özellikle yeşil koni hücrelerinde sorun olan, yani Deuten tip renk körlüğü olan katılımcılar, bu lenslerle Ishihara testinde belirgin şekilde daha başarılı olmuşlar.
Hmm, yani testi daha iyi geçmişler.
Evet, ama işin ilginç tarafı aynı kişilere renkleri sıraya dizmelerini isteyen başka bir test, panelde on beş, yapıldığında lenslerle herhangi bir iyileşme görülmemiş.
Yani aslında renkleri daha iyi ayırt etmeye başlamamışlar mı? Sadece testteki rakamları mı daha iyi görmüşler?
Aynen öyle görünüyor. Bu da akla şunu getiriyor. Bu lensler acaba gerçekten renk algısını mı düzeltiyor yoksa Ishihara testinin yapısına özel bir tür, tırnak içinde ipucu mu sağlıyor?
Anladım. Testi geçmeye yardımcı oluyor ama gerçek hayattaki algıyı değiştirmiyor belki de.
Çok büyük ihtimalle öyle. Hatta çalışmadaki katılımcılar da benzer şeyler söylemiş. Renkleri daha parlak gördüklerini ama genel olarak ortamı daha soluk, hatta pembemsi algıladıklarını ve bundan rahatsız olduklarını belirtmişler.
İlginç.
Çoğu da lensleri sadece işte sınavı geçmek gibi belirli durumlar için kullanmayı düşündüğünü söylemiş. Gen tedavisi gibi daha köklü çözümler ise henüz deneysel aşamada. Yani umut var ama henüz kesin bir çözüm yok.
Bu lens meselesi gerçekten önemli bir detaymış. Peki bu teknolojik yardımlar bir kenara, günlük hayatta durum nasıl? Mesela en temel sorulardan biri. Renk körü olanlar araba kullanabiliyor mu Türkiye'de? Yönetmelik ne diyor?
Heh, o konuda kaynaklar net. Türkiye'deki mevcut düzenlemelere göre renk körlüğü olan kişiler e, herhangi bir ek şart aranmadan ehliyet alabiliyorlar.
Bu iyi bir haber birçok kişi için.
Kesinlikle. Günlük hayatta da pratik çözümler kullanıyorlar tabii. Trafik ışıklarının sırasını ezberlemek gibi veya işte kıyafetleri etiketlemek, dijital uygulamalardan yardım almak gibi.
Mantıklı. O zaman şöyle bir özetleyelim. Renk körlüğü dediğimiz durum, gözdeki koni hücrelerinin farklı çalışmasıyla ilgili, genellikle genetik ve erkeklerde daha yaygın.
Evet.
Kesin bir tedavisi şu an için yok ama kromagen lensler gibi yardımcı araçlar var. Fakat bunların gerçek renk algısını ne kadar iyileştirdiği Ee, en azından sizin bahsettiğiniz çalışmaya göre biraz tartışmalı.
Aynen öyle. Test başarısını arttırsa da genel algıda aynı etkiyi yaratmıyor gibi duruyor.
Ama önemli bir pratik bilgi, Türkiye'de ehliyet almaya engel değil.
Evet, bu önemli. Belki de burada asıl düşünülmesi gereken şey şu, renk algısı bu kadar kişisel, bu kadar öznelken ve elimizdeki teknolojiler de gerçek algıdan çok belirli testlere odaklanmış gibiyken gelecek ne getirecek?
Yani hedef normale yaklaştırmak mı olmalı?
Yoksa bu farklı görme biçimini olduğu gibi kabul edip ona göre mi çözümler üretmek? Teknolojinin gerçek algıyı ne kadar ve nasıl değiştirmesi gerektiği sanırım üzerine daha çok kafa yorulacak bir konu. Araştırmalar da devam ediyor zaten.